Dostlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Nefa'ya hoş geldiniz. Ben Fatih Aras Dergi.
Ben de Necati Dergi.
Bugün basketbol challenge yapacağız. Karşılıklı basketbol açacağız. İki sayısına gelen ilk kazanmış olacak ve kaybeden tramvay cezası çekecek. Ve tramvay cezası dediğimde ya da şöyle anlatmayayım. Direkt siz devamında izleyin. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. 1-0. Neco önde.
Tamam, ne sandınız lan? Alo.
Ananı sikim ya.
Dostlar bu sizin için. Aman akayım. Neyse bir dahaki attığım sizin için olsun ya. Biliyorsunuz önceki videolarda Fatih abi beni biraz tokatlamıştı. Onun acısını şimdi çıkartacağım.
Anla.
Abi olamaz böyle bir şey ya. Kanka.
Ananı sikim.
Fatih abilerin evin aşağısında oradaki potadayız, oraya gel.
Lan içinden çıktı ya.
1-1 oldu.
2-1 öndeyim. Şanssızlık.
2-1 devam ediyor.
3-1.
Dostlar bunun cezası çok ağır. O yüzden yemeyeceğim. Of! Biliyorum ya, ben şanssızım abi. Bizde genetik. Bunu da karpuz gibi attık ama
Bak. Dostlar Neco'nun atışını yapıyorum.
<laughs> benim atışımla atıyordu gençler, gördünüz mü?
Yok abi ben böyle...
Neco ya?
Emmoğlu yok ya, senin atışınla atamıyorum. Ben kendi atışımı atmak istiyorum ya. Bana bir şey öğretti, yenileyim diye mi yapıyorum? <laughs>
Al 4-1. <laughs>
Talihim yok, bahtım kara. Ya. Bir el hareketi göster.
Oh sonunda. Sayıyı söyleme. Ya, hareketini falan yap.
What the fuck?
Ve ikinci tura geçelim. 2 olan kazanıyor. Bakalım bugün Necati kazanacak mı? Ve yepyeni oyuna Necati ile başlıyoruz.
Caz yapıyor, caz. Tonik için bir tane.
1-0.
Tonik.
Evet, Necati 1-0 öne geçti ve benim artık bir sayı atıp eşitlemem lazım. Şanssızlık.
Şanssızlık ama yapacak bir şey yok.
Bir şanssızlık yaşadı ama ben şimdi durumu eşitleyeceğim.
Rapara. <laughs> Ben de atabildiğim gibi atsam şimdi yendiydim ama.
Uhu!
Geliyor, yok elini şöyle yapacaksın, yok elini böyle yapacaksın.
Evet dostlar, 1-1.
Al.
2-1. Bırak. Bir öne geçtim falan tepki ver ama.
Atabildiğim gibi atacağım ya bundan sonra. Biz orijinal basketçi miyiz?
Teşekkür ederim.
Sanki lisansım var anasını satayım.
Anlamını sikeyim.
Koş Enes.
Neyse. Atabildiği gibi de 10 seferde bir sefer atıyor ama.
İçinden çıkıyor.
Hacım bak içinden çıkıyor ya abi.
Ver ver, ben atıyorum ben. Mükemmel bir atış olabilir. Ananı sikeyim ya. Noktası vuruyordu herhalde.
Enes koş.
Bir tane daha basket topu olsa ben sana hiç bunu attırmam mı?
Attım ya.
Evet dostlar 3-1. 3-1. <laughs> Tramvayı kimin koşacağı belli oldu. Daha bir tur daha var, hemen yapacak bir şey yok.
Ananı sikeyim. Şanssızlığa bakar mısın ya? Cenabet mi geldi bana?
Harbi şanslar, biliyorsunuz ki benim Necati dedem NBA'de 1960 yılında oynamıştı.
Bir tane içinden çıkıyor. Ver ben atıyorum.
Attı.
Skor 3-2.
Kaç yaptı?
Aman.
Benim artık eşitliği sağlamam lazım. Anlamı tutmuyor.
Bu gidişe bir doğru demem gerekir.
O değil mi?
Evet dostlar, 3-2 devam ediyor.
Hayır. O var ya, sabaha kadar buradayız yani.
Fatih abimin tekniğiyle bir kez daha deniyorum.
Hacım. Vallahi billahi kavun atar gibi atıyorsun ya. Sana dedim. Orada kale var ya, kaleye hedef alıyorsun. Bak tuttum.
Vay be, adam denk.
3-3.
Denk geldi, denk.
Bununla. 3-3. Allah Allah. Ya ne kadar uyuz oldum ya.
Bir dakika bir bok almak.
Lanet olsun. Şansım yok ya. Aga sabaha kadar buradayız amına koyayım. At at atana kadar.
4-4.
4-4. Atan kazanır.
Hadi bak.
Evet dostlar, büyük top burada. Atan kazanır. Sıra Neco'da.
Avantaj bende oğlum. Yuh.
At at atana kadar. Şey yapacağım. 4-4 atan kazanır. Anlamlı be, elim yan boşa kaçtı. Yani internet aleminin en yeteneksiz ikilisi olarak <laughs> baskette nam salacağız senin yüzünden.
Lan yeter.
<laughs>
Ya bir tane atacak ne kadar zor amına koyayım.
Enes. Gel lan gel. Gel Enes gel.
Hadi bakalım hadi.
Gel.
Ya atıyorum nasıl kötü olursun be ya.
Hadi bakalım amına.
Gel.
Orada konuşmayın oğlum.
Enes at bunu kardeşim. At. Ondan nasıl atıyor? Vallahi Neco'dan daha iyi atıyor bak.
Tony'nin şansı yaver. Tony'nin şansı yaver.
At lan. 3 top şansı var. Atarsa kazananı Enes belirlesin hacı.
<laughs> Sakin oğlum, yavaş.
Enes sakin. Bir sefer daha. Sakin.
Tamam.
Yavaş. Gel gel buraya kadar gel buraya kadar. Gel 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 gel.
Buraya mı?
Okey. Heh. At onu. Sakin yavaş.
Sektirme oğlum, niye sektir?
Şimdi potaya bak, o karaya bak. Karaya bak, tamam mı?
<laughs>
Hayır oğlum sayılmaz.
He ya he.
Kanka biraz odaklan bakalım belki.
Ortaya odaklan Fatih Bey.
Ananı sikeyim be. Ver.
Kanka bir de Fatih abinin dediği gibi atmayı dene ya.
Buraya hiç atamıyor ya. Sabahtan beri birinci tur onu denedik.
5-4. İkinci turda yendim arkadaşlar. Şimdi tramvayı koşacak.
Ya siktir git.
<laughs>
Amına sokarım basketini. Ya ne hak ettim amına koyayım? Yok şöyle at, yok böyle at. Aha amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Puh! Amına koyayım. Sokacağım bir saattir atamıyorsun.
Evet dostlar, videonun sonuna geldik.
Yumurtayı oyun.
Yemin ederim kazanmak istemedim ama
Yemin etme bari amına koyayım ya.
Neco biraz şanssızlık yaşadı. Şimdi tramvay bölümüne geçiyoruz dostlar.
Evet dostlar, şimdi tramvay cezamı çekmek için bu durakta inip diğer durağa kadar koşacağım. Arkadaşım da bana eşlik edecek.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall.
Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizce eğlenceli bir videoydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Lütfen yorum atarak, abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Daha güzel videolar gelmesi için. Şimdi tüm sözü Necati'ye bırakıyorum.
Evet, cidden yorucuydu benim için. Pek eğlendiğimi <laughs> söyleyemem. Ama yapacak bir şey yok. Cezamızı çektik. Şimdi video sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup yorum atmayı unutmayın. Alttan da bize eleştirilerinizde bulunabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.